MyCryptoRadio Haber.
Geçtiğimiz hafta Rusya-Ukrayna hattından gelen haberler piyasalar ve Bitcoin üzerinde oldukça etkili oldu. Ukrayna sınırındaki hareketliliğin haftanın son işlem gününde risk iştahını kapattığı ve ABD endekslerindeki satışların %3'lere yaklaştığı görüldü. Reuters gece saatlerinde Beyaz Saray'a dayandırdığı haberinde Rusya her an Ukrayna'ya saldırabilir dedi, bu da Bitcoin'deki satışların artmasına sebep oldu. Bugünün ilk saatlerinde en büyük NFT pazar yeri OpenSea'de kod istismarından yararlanan bir hacker'ın çok sayıda NFT çaldığına dair söylentiler ortaya çıktı. OpenSea bazı kullanıcıların NFT'lerin çalınmasına yol açan bir problem yaşandığını doğruladı ancak bunun bir oltalama saldırısı olduğunu açıkladı. OpenSea kurucu ortağı ve CEO'su Devin Finzer, yaşanan durumun OpenSea'yı hiç etkilemediğini, bunun yerine dijital varlıklarını takas etmek ve korumak için pazara güvenen insanları hedef aldığını tweetledi. Amerika Birleşik Devletleri Kongre üyesi Ro Khanna, Bitcoin ve kripto paralarla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Blockchain teknolojisini desteklediğini söyleyen Khanna, bu teknolojinin çok sayıda faydası olduğunu ve ayrıca iş fırsatları yarattığını belirtti. Bununla birlikte kongre üyesi, kripto paraların getirdiği faydalardan yararlanmak için ABD hükümetinin kendisine ait bir dijital para birimi piyasaya sürmesini destekleyeceğini söyledi. Agresif reklam kampanyaları yapmasıyla tanınan Floki Inu altcoin'i, Türkiye ve ABD televizyonlarında reklam filmi yayınlayacağını duyurdu. İlk başta 15 saniyelik TV reklamlarıyla başlayacak olan altcoin, bunun ardından bir süre sonra 40 saniyelik reklamlara geçiş yapacak. Proje ekibi ayrıca Türkiye'de yayınlayacakları 15 saniyelik reklam filmini sosyal medya platformlarında paylaştı. Ocak ayı satış hacminde tüm zamanların en yüksek seviyesini kaydettiği için NFT piyasası için harika bir ay olmuştu. Fakat Şubat ayının satış hacmi için aynı şeyi söylemek mümkün görünmüyor. Verilere göre Ethereum tabanlı NFT satışlarının %30 düştüğü, Solana tabanlı NFT'lerin satışlarının ise %28 düştüğü görülüyor. Üniversitelerin Metaverse ve NFT teknolojilerine ilgisi her geçen gün artıyor. Bu teknolojileri doğru anlamak ve ayak uydurmak için üniversiteler çalışmalar başlattı. Bu doğrultuda Anadolu Üniversitesi Metaverse ile ilgili seminer düzenleyeceğini duyurdu. Metaverse Ayrı Dünyaları adlı seminerin 24 Şubat'ta düzenleneceği aktarıldı. Kaliforniyalı içecek şirketi Langwise Brewing Company, müşterilerinden Bitcoin ile ödeme kabul etmeye başladı. Bununla birlikte Langwise, müşterilerinin Bitcoin hakkında bilinçlenmesi için eğitici broşürleri de mağazasında bulunduruyor. Broşürlerde Bitcoin'in nasıl satın alınacağı ve nasıl depolanabileceği konusunda eğitici videolar içeren kare kodlar bulunuyor.
Metaverse evreni Çin'de yoğun ilgi görüyor. Bununla birlikte Metaverse üzerinden dolandırıcılık vakaları da artmaya başladı. Çin'in bankacılık ve sigorta düzenleyicisi artan dolandırıcılık vakaları ile ilgili endişelerini dile getirdi. Düzenleyici Metaverse sanal para birimi ve dijital gayrimenkul de dahil olmak üzere diğer hileli kaynak yaratma alanlarına dikkat edilmesi gerektiğini vurguladı. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 13 lira 65 kuruştan alıcı bulurken euro ise 15 lira 47 kuruş seviyelerinde. Gram altın 832 lira, çeyrek altın 1338 lira, yarım altın 2676 lira, tam altın 5353 lira, gümüşün gramı 10 lira 52 kuruş, Brent petrol 93 dolar 63 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.